Herkese selam, gümüş yatırımcıları için hızlı bir piyasa analizine hoş geldiniz. Bugün on bir Ocak iki bin yirmi altı ve gram gümüş fiyatlarına yakından bakıyoruz. Serbest piyasada gram gümüşün alış fiyatı yaklaşık yüz on lira altmış yedi kuruş, satış fiyatı ise yüz on lira altmış dokuz kuruş seviyelerinde. Geçtiğimiz haftayı değerlendirdiğimizde gümüş yatırımcısının yüzü güldü diyebiliriz. Haftalık bazda yüzde dörde yakın bir yükseliş yaşandı. Yani gram başına yaklaşık dört buçuk liralık bir artıştan bahsediyoruz. Hafta başında yüz altı lira civarında olan fiyatlar şimdi yüz on liranın üzerine çıktı. Peki bu yükselişin arkasında ne var? Hem ons gümüşün uluslararası piyasalardaki pozitif seyri hem de döviz kurunun etkisi büyük. Özellikle Venezuela gibi bölgelerdeki jeopolitik gelişmeler ve sanayiden gelen güçlü talep, gümüşü destekleyen en önemli faktörler arasında yer alıyor. Unutmayın, bu rakamlar anlık değişebilir ve yatırım tavsiyesi değildir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.